Hepinize yepyeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Miya kaldı. Nasıl Miya kaldı? Son pick bendeydi. Orman boştaydı. Gus ben gidebilirim dedi. Gitmedi. Karşıda Fanny olunca Saber al dediler.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Aldım. Miya alan şu Fearless. Gel dedi, değişelim dedi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ben de Saber'da çok iyi olmadığım için tamam dedim.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Ama karşıda iki orman varmış. <laughs>
Alacakaranlık devri bitti.
Yani e, erken oyunda belki e, bizim faydamıza olabilir ama eğer e, oyun late'e kalırsa ve takım beni desteklemezse, late'de ben güçlü olurum ama desteklemezlerse işte o zaman sıkıntı. Fanny zaten beni tekler.
Oklarım daima hedefini bulur.
Claude'a karşı oynuyoruz. Şöyle son vuruşu alalım. Çok agresif oynamıyorum ben genel olarak.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Miya eski mainlerimden. Aynen stack aldı benden. Severim Miya'yı. Ama eskisi gibi güçlü değil. Şöyle
İşgalcilere merhamet yok.
onda kaldı. Güzel, iyileştirmesini bozduk. Minyon kaybetti. Evet, Fanny geldi.
İlk kan.
Şunda bir son, o Vexana da buradaymış.
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm. Bizim Blue'yu bastılar.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa minnet.
Ghost da öldü.
Bunlar her avcının kurallarıdır.
Şuraya alıp gitsem geç kaldım.
Geri çekil.
Bu orman yanabilir, karanlığa bürünebilir.
Yani X P'de kimse yok.
Lakin umudumuz asla solmayacak.
Büyüsü hazır.
Khaleed şimdi orayı açacak.
Bir kule yıktı.
Bir gece bir seçim.
Oraya saldır diyorsun da kanka yani.
Geri çekil. Tamam.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
Claude geldi. Vexana da burada. Sıkıntı, adamlar
Cevabımı oklarımla veririm.
Claude'u düşürmemeye çalışıyorlar. Ege. Ya arkasının boş olduğunu bilsem.
Toplan.
Olmadı. dört olduk.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Onu ben alayım. Eyvallah. Hmm, tırpanla başlayalım. İkinci item direkt fırtına çık, e, doğa rüzgara çıkacağım. Çünkü Alucard Fanny sıkıntı.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet bulur.
Bu herhalde
Arkadaşın katledildi.
base atmamıştır diye düşünüyorum. Aramis ne yaptın kankam ya? Yani ne gereği var?
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Hmm. Şeyi kullandı.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Şöyle biraz takasa girsek. Alucard geldi. Direkt çıkmam lazım. Tamam.
Gayemden geri dönmüyor.
Faramis geldi. Canım az. Şöyle iyileştirme basalım. Geri çekil kankam, bak gerek yok, gerek yok.
Takımın bir kule yıktı.
Yahu geri çekil bak, Vexana falan da geliyor. Çok hasar yedim. Yani diyorum ki geri çekil.
Son vatanımız Azria için.
Onu çekebilir mi? Kule altına çekti de.
Ulti kullanıma hazır.
Hmm, yani bizim Saber'ın, evet Kus öldü. Onu kesti ama güzel.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Saber'ın biraz şey yapması lazım. Saldırayım da. Tam buna kule altı da alabiliriz.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprağa bunlar her avcının kuralları.
Saldır. Ama çıktı herhalde. Vexana aşağıda. Tırpan bitti, güzel. Belki maymuna döner dedim ama güzel, kuleyi açtık. Base atacağım hemen şuradan.
Yaralarımı iyileştiriyor.
Doğa rüzgarını önerelim. Hmm. Genel olarak Kus güzel. Faramis biraz fazla satıyor. Midi de açtık mı? Yok daha mid. Oho, Faramis. E çık artık bak Feni.
Ay ışığı benimle.
Hmm. Şöyle vursam.
Kutsal ay ışığında yok oluşun tadını çıkar.
İlham basmak istemiyorum. Güzel. Bunu düşürmemiz güzel oldu. Bana dönmüş olabilirler. Vexana zaten buradan ayrılmıyordu. Şöyle şunu da alırsam mükemmel.
Oklarım daima hedefini bulur.
Yani X P'den ikinci koridoru açtık. Şimdi ben bunu bir kere daha düşürebilir miyim? Canavar avcısı mı?
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz.
İlk item. Hmm. Şöyle.
Dilerim ay sana merhamet etsin.
Düştü bu. Tamam. Güzel oldu. Bana mı geliyorlar? Tamam.
Stratejik bir geri çekilme.
Direkt base atacağım.
Yani iki sekiz yüze dört beş yüz bayağı bir fark attık ama onu almasan kankam be yani. Faramis. Neyse. Midi deneyelim. O tutmadı. Sıkıntı yok. Farm kalmamış. Şimdi bunlar üste döner.
Ay göğe konuşturan herkes ay ışığından merhamet
Şöyle geri çekil atalım. Ben mid farmını alacağım.
Bilgece bir
Hemen üste gideceğim ama güzel. Orada Alucard düştü. Duvar rüzgarımızı çıktık. Vexana yukarıda.
ay ebediyen üzerimizde parlasın.
Kule odaklı ya. Kule odaklı. Hop. <laughs> Ee, yani. Kus çık çıktı mı? Oo. Şu adamı öldük.
Savaşa
Yani mesela oradan ikiye açmışsın. T F var. Daha neden yani? Adam üstü açacak. Doğa rüzgarımız bitti. Ben direkt şöyle Hasım pençesini alayım.
Kuleniz yıkıldı.
Üst koridor gitti. O avantajı kullanamadık. Şöyle dürtelim. Güzel.
Kana susamış. Düşman katledildi.
Ya o adam Cloud'a şeye Gus'a gitmiş ya. Alucard da öyle. Ben buradan devam edeceğim. Buradan ikiye açarsak aslında sekiz lordunu mu alsaydık?
ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zerafet yağdırır.
Orada gene bir şeyler oluyor. Red var mıdır? Red var. Red alalım. Bedava red. Yenur.
Cevabımı oklara göre
Orada bir şeyler oluyor. Şöyle şunları da alalım.
ay ışığı benimle.
Yanlış yere attı. E gel kankam.
Ay kayboluyor.
İlhamım var. Tararım. Ama Vexana'ya ölürüm. Oh! Burayı dörtlemişler. Hatta beşlemişler. Destek. Evet. Neyse sıkıntı yok. Yani öldü o. Late game'e her türlü taşıyacağız. Keşke taşını saklasaydım. Bak Faramis. Yani kanka. O da öldü de.
Savaşa dönmeye hazırım.
Mid de açıldı. İnşallah. Cloud'a bakalım. Cloud toparlamış. beş K olmuş farmı. Aradaki fark ne kadar fazlaydı?
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Nereye geldi? Onu ben alayım kankam. Eyvallah. İlham gitti. Doğa rüzgarı gitti. Biraz, biraz safe oynayalım biraz.
Görmesi lazımdı.
Ormandan bir armağan.
Claude buradaydı. Ne güzel. Can çalmamızı da çıktık.
Arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Şimdi Claude gelecek. Çık çık. Kankam gerek yok, çık.
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığında merhamet dilenecek.
Şu midin farmını itelim. Yani mesela bak. Adam iki kuleyi açmış. Hala orada bak. Hala. Kardeşim ayrıl. Ayrıl artık oradan.
Yeniliğin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Orayı sal yani. Feni'yi belki dedim de. Olmadı. Şimdi Has'ın pençesini de çıktık.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet yağdırır.
Hmm. Şöyle ben bir tane Midas çıkacağım.
Son vatanımız Azria için.
Claude burada, evet. Dönmedi. Sıkıntı yok.
Arkana bak, ben oradayım.
Lord'a da dalmazsınız herhalde.
Ay ebediyen üzerimize parlasın.
Bir düşmanı katlettin.
Kankam sen öyle maymununu kullanıyorsun da. Yani <laughs> çok basit gösteriyorsun ya.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum.
Bana dönmüş olabilirler mi diyeceğim.
Huzurlu günler olsun.
Erken Lord alsak ama Vexana var. Bak şurayı gör artık. Oraya saldır. Feni de yok bak. Gelecek oraya.
Ulti hazır değil.
Kalede artık toplan ya.
Oklarım daima hedefine.
Sal artık şurayı be kardeşim. Saldır kankam saldır.
Ay ışığı beni.
Kes bunu da. Doğa rüzgarım da var. Çok güzel. Ultiyi de attım ama. on iki lordunu mu alsak? on iki lordunu alalım zaten. Şurada ne kaldı? Doğa rüzgarım geldi. Ultim de gelecek zaten.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla etmeyeceğiz.
Güzel. Çok güzel.
Bilgece bir seçim.
Bunu ben alayım kankam ya. Eyvallah. Biraz çalmış gibi olduk ama.
Ay karanlığa büründüğünde orman benim meskenim olacak.
Şöyle on iki olsun. Direkt alacağım ama. Atmasaydın keşke ultini be.
Bu orman yanabilir, ay karanlığa gömülebilir. Lakin umudumuz asla solmayacak.
Gel bana. Hmm. Çarpı yokmuş. Şöyle sol çalıya geçelim.
Dürüstlük, yaşama saygı, toprak, her avcının kurallarıdır.
Bir tane zırh delme yapalım ya.
Alalım farmı.
Takımın bir
Şu tersi biri itseydi şu aşağıya.
Bu orman yanabilir. Ay karanlığa gömülebilir.
Kanka bence Lord'a gel ya.
Asla solmayacak.
Bak hepsi orada. Direkt alırız zaten. Aynen. Ama görüş alacaklar şimdi yani daha doğrusu. O güzel. Güzel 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 güzel.
İşgalcilere merhamet yok.
Takımın katletti.
Tamam.
Başarılı bir av daha.
Çok güzel.
Ulti kullanıma hazır.
Yani Vexana.
Kullanıma hazır.
Vexana, Vexana, Vexana.
Ay ebediyen üzerimize parlak.
Arkada duruyor. Cloud geldi. Hareket edebilir miyim? Teşekkür ederim. Gel gel Cloud gel. Panayır var. Bir de yakma yiyoruz.
Olmamıştır tadını.
İşte bundan bahsediyorum. Dümdüz tuşlara basıyorsun abi. Dümdüz. Başka yaptığımız hiçbir şey yok. Ben seni tutacağım. Sen de öldün. üçte üç mü? Güzel. Bitti oyun. Ormanlar rap. Yani dediğim gibi eğer biraz oyun uzasaydı hem Cloud hem iki tane orman bize sıkıntı çıkarabilirdi. Durmadan e, yükselip düştüğüm için M V P Kale olmuş. İstanbul No doksan iki, Antalya No elli yedi. Hasar tablosunu gösterelim şöyle. Gus'la aynı hasarı vurmuşuz. Kule hasarımız tabii ki Kalet daha fazla. T F'lerde de en düşük Kalet'miş. Sonra biz. Yani genel olarak aslında basit bir maçtı. Ee, karşıdaki iki ormanın çatışması bizim faydamıza oldu. Yani Alucard X P tabii ki sıkıntı ama gitse de en azından ya da Fanny X P de olabilirdi bak. En azından belki bir e, ihtimal maçı döndürme ihtimalleri olabilirdi. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.